Rezalet ya. Vallahi rezalet. Kızımızın durumu nasıl?
Yoğun bakımdaymış.
Allah şifa versin. Sağ ol. Ya arkadaşlar, bu ne rezalet ya? Bunu kim yaptıysa bulsunlar. Bulsunlar dizini kırsınlar. Koçovalılar demiyorlar mı biz çukurun başıyız diye? Madem öyle bulsunlar. Ha. Bak onlar bulamazsa gelin bana söyleyin. Bir saate bulup getirmezsen bunu yapanı namerdim. Böyle rezalet olmaz. Geçmiş olsun. Selamünaleyküm.
Senin selamını alanın da sülalesini, soyunu, sopunu.
Ha ha anladık. Devamını getirmene gerek yok.
Ne istiyorsun?
Hiç. Evde misafirlerim var da. Mümkünse bir fincan on üç on dört anahtarı isteyecektim.
Siktirtme anahtarını Vartolu. Ne istiyorsun?
Bir şey istediğim yok. Mahalleyi turluyordum. Öyle bir uğrayayım dedim. İşler nasıl?
İyi çok şükür. Götün biri adamlarını gönderdi ama ağzının payını verdik.
Tatbikattır o. Savaş olsa duramazsın.
He, öyledir canım tabii, öyledir.
Ya bu gençlere ne yapıyorsun burada ya?
Sana ne lan? Sana ne? Uza hadi. Sen mahalleyi gezsene biraz hadi.
İyi uğrarım ben yine.
Uğrama.
Uğrarım.
Uğrama.
Uğrarım diyorum Allah diyor uğrama. Ailelerimizi mutlu görmek ne güzel, ne hoş.
Ne işin var lan senin burada?
Hiç. Baktık Luna Park'a çıktı. Benim çocuklar tutturdu. İlle de balerine bineceğiz. Yenge hanım, kusura bakmayın. Size de başınız sağ olsun diyemedik.
Haklısın bacım. Adamın biri benim kocamı öldürse aynısını yapardım.
Hala konuşuyor musun sen? Sen hala konuşuyor musun? Allah belanı versin. Senin öldüğün günü de göreceğim ben. Allah belanı versin. <laughs>